Merhaba sevgili arkadaşlar. Bendeniz Aziz Sancak, spor yazarı. 7 Nisan 2023 günlerden Cuma. Bugün itibariyle gündemimiz Trabzonspor'un antrenör arayışları. Ben de istedim ki hem fikirlerimi sizlerle paylaşayım hem de bu arayışlara dair edindiğim bilgileri sizlerle paylaşayım. Tabii öne çıkan iki isim var. Dün gece özellikle Ertuğrul Doğan Sayın Başkan'ın Zorlu Otel'de Sergen Yalçın'la bir görüşme gerçekleştirdiği, hatta daha öncesinde Sergen Yalçın'a bir aracı gönderildi. Sergen Yalçın Başkan'la yüz yüze görüşmeyi talep etti. Bunun üzerine Zorlu'da iki tarafın bir araya geldiği duyumunu aldık. Tabii Sergen Yalçın Türk futbolunda şampiyonluk yaşamış bir hoca. Yani önemli bir karakter. Ama insanı geçmişi yalnız bırakmaz. Hani meşhur bir söz vardır, derler ki insanın geçmişi gölgesi gibidir. Nereye giderse ardından gelir. Sergen Yalçın'ın futbol hayatı, futbol oyunculuğu iken ki futbol dışı olayları, antrenörken de yaptığı mukavelelerin kısa ve uzun soluklu olmamış olması tabii bazı tereddütleri getiriyor. Ama burada en önemlisi şu, Sayın Başkan'ın Ertuğrul Doğan'ın Trabzonspor'la ilgili hedefleri. Yani eğer Trabzonspor önümüzdeki yıl bir mali sıkılaştırmaya girecekse, eğer bir altyapıya yönelme durumu olacak ise o zaman Sergen Yalçın bana göre doğru bir isim olmaz. Ama şöyle bir şey yapılacaksa, Sergen Yalçın Beşiktaş'tayken de bunu yapmıştı. Genç oyuncularla bezediği ana takımı yarışmacı olarak ayakta tutabilir. Yani Beşiktaş'ta mesela Rıdvan takıma 17-18 yaşındayken sol bek Rıdvan'ı takıma monte etmişti. Birkaç isim daha vardı şu an ilk anda aklıma gelmeyen. Yani Sergen Yalçın'dan takımı tümüyle küçültmesini, yeni bir yapılanmaya girilmesini, birkaç yıl gibi uzun soluklu bir planlamanın aktör olmasını beklemek bana göre yanlış olur. Sergen Yalçın özel bir oyuncuydu. Özel olduğu kadar da huysuz bir oyuncuydu. Çok zeki bir insandı. Bunların hepsi doğru. Ama işte bu zeki insanların iş ahlakı noktasında da bu işi birleştiremediğiniz zaman ne yazık ki uzun soluklu işler yapamıyorsunuz. Çok çabuk sıkılıyorlar. Sergen Yalçın'da da tipik özel karakterli insan yapısı var. Çok çabuk sıkılıyor, çok çabuk tatmin oluyor ve eyvallah da olmuyor. Bu sebeple Sergen Yalçın'ın önüne bir kadro koyacaksanız Sergen Yalçın'ın mutlaka yarışın içinde olması lazım.
Sergen Yalçın yarışın içinde olmadığı bir durumda çok çabuk sıkılarak bu işten uzaklaşacaktır diye düşünüyorum. Bu sebeple en önemlisi Ertuğrul Doğan'ın gelecek yılla alakalı Trabzonspor'a çizdiği yol haritasıdır bana göre. Eğer küçülmeye gidecek ise Sergen Yalçın doğru bir tercih değildir. Eğer yarışmacı olmaya devam ederken Abdullah Avcı'nın yaptığı hatalara düşmemek adına, çünkü Abdullah Avcı ne yapmıştı? 2,5 yıl bu takımın başında kaldı. Hemen hemen bir tane genç oyuncu kadroya dahil etmedi. Bakın bugün Süleyman Cebeci ile ilgili yaşamış olduğumuz problemin altında da Abdullah Avcı'nın 2,5 yıldır bu çocukları görüp profesyonel mukaveleyi önlerine koymaması vardır. Yani başarılar ve başarısızlıklar kefenin iki tarafına koyularak tartılması gerekir. Şampiyon olduk diye Trabzonspor camiasında iki büyük yanlış yapılıyor. Bir, şampiyonluğun tek kazanımı Abdullah Avcı'ya servis ediliyor ki bu çok büyük yanlış. Hep söylüyorum. Muharrem Usta döneminden başlayan kadro istikrarı, Muharrem Usta döneminden başlayan ekonomik sıkılaştırmanın meyveleri Abdullah Avcı döneminde toplanmıştır. Yani yoktan var edilmiş bir takım yoktur ortada. Bunların hepsi 2 yıl transfer cezası almamız, Ünal Karaman döneminde takımın bir dinamizm yakalaması, bir kadro kalitesi yakalaması, altyapıdan gençleri takıma dahil etmesi, mali disiplini düzenlemesi falan filan derken takım bir yerlere raya girmiş ve takım artık yarışabilecek dinamikleri elde etmiştir. Abdullah Avcı da bu dinamikleri çok yerinde transfer takviyeleriyle Hamşik gibi, Gervinho gibi, Vitor Hugo gibi, işte Cornelius gibi çok doğru takviyelerle takımın ve yaş üstü itibariyle de tecrübeli isimlerle takviye ederek takımı yarışmacı pozisyonuna almış ve Trabzonspor şampiyonluğu yaşamıştır. Bu bir. Yani Trabzonspor'da Abdullah Avcı yoktan takım var ederek şampiyon yapmamıştır. Bir de bu yanlışı düzeltelim. İki, Abdullah Avcı Trabzonspor'u şampiyon yaptığı süreç içerisinde ne yazık ki altyapıyı görmezden gelmiştir. Bakın bugün Süleyman Cebeci 20-21 yaşına gelmiş ama henüz profesyonel takımda bir dakika süre almamıştır. Gökdeniz, Fatih Tekke bunlar 17 yaşında A takım forması giymişlerdir. İşte Uğurcan 19 yaşındaydı A takım formasını giydiği zaman. Yani Süleyman Cebeci'nin bu kadar geç kalmasının da bir numaralı sorumlusu Abdullah Avcı'dır.
Bunun dışında etkenler var mı? Var. Ahmet Ağaoğlu da sorumludur. Altyapıya yeterli ilgi göstermediği için. O dönemin bir numaralı ismi, en etkili ismi Ertuğrul Doğan ki şu anki başkanımız, o da sorumludur. Ama Spor AŞ'nin en etkili ismi olarak, oradaki spor adamı olarak sorumluluk sahibi olan Abdullah Avcı bu işin bir numaralı müsebbibidir. Bu kadar net. Dolayısıyla Trabzonspor'un hedefleriyle oyuncu transferleri ve hoca transferleri örtüşmelidir. Yani hoca transferi artı oyuncu transferi eşittir sonuç. Eğer A klas bir hocayla anlaşacaksanız, işte Halilhodzic'le bunu zamanında yaptık. Halilhodzic gibi A klasman bir hocayı aldık. Bu hocamızın çalışması için o zamanki PTT 1. Lig'den işte Ordu Spor'un kaptanını, Göztepe'nin bilmem nesini, şunun 15-16 tane oyuncu alttan aldık. Anıllar falan filan hatırlayın. A takıma getirdik. Halilhodzic bu kadroyu gördüğü zaman sabahın kadronun tamamını kovdu. Ne dedi? Bu çocuklarla biz ancak dedi küme düşeriz. Bunlarla biz kazanamayız. Bu kadar net. Yani hoca profilinizle oyuncu profiliniz örtüşecek. Hedefiniz örtüşecek. Yani hoca first class, oyuncular birincilikten, sonuç ne olur? Allah ne verirse. Oradan bir sonuç çıkmaz. Hocayı yıpratırsın. Ya da tam aksini düşünün. İşte zaman zaman Türkiye liglerinde bunları görüyoruz. İşte birinci sınıf oyunculardan kurulu bir kadro kuruyorsunuz ve başına bir tane üçüncü sınıf hoca getiriyorsunuz. Bu durumda da ne oluyor? İşte Yattara'yı dönemin hocasının kenarda bekletmesi gibi. Yattara gibi bir yıldızı kenarda bekletmesi gibi. Neden? Savunma yapmıyormuş. Messi savunma mı yapıyor? Yani bir tane oyuncunun savunma yönünü absorbe edemiyorsan 11 kişi, sen bu işi hiç yapma. Hasan Şaş'a diyorlar ki Hasan Şaş, Hacı hiç koşmuyor, ne diyorsun? Diyor ki o gol atsın diyor, ben onun yerine koşarım. Olay budur. Birbiriniz için oynamak, arkadaşın için oynamak, arkadaşının arkasını kollamak. Bunların hepsi olmalıdır takım içerisinde. Bir kolej havası yaratılmalıdır. Velhasıl kelam en önemli kriter budur arkadaşlar. Hocayla takımın seviyesi yakın olmalıdır ve hedef doğrultusunda bu ikisi tercih edilmelidir. Aksi halde maddi manevi takımı çöküşe götürürsünüz. İşte bu sene hedefiniz neydi? Şampiyonlar Ligi. Ne kadar para harcadınız? 40 milyon euro. Doğru mu? Doğru. Peki aldığınız oyuncular bu hedefe sizi götürecek oyuncular mı? Değil. Hocanız? O da değil. Dolayısıyla ne oldu? Takım Geçen Aralık ayında 100 milyon euro, 99 milyon euro açıklanan borç 150 milyon euroya dayandı. Trabzonspor daha liglerin bitmesine 2 ay kala havlu attı. Ligden çekilme pozisyonuna geldi. Dolayısıyla futbolda bir tane doğruyla bir çiçekle bahar gelmiyor. Birkaç çiçek gerekiyor. Bunları da biraz önce de söylediğim gibi hoca, oyuncu grubu ve hedef doğru orantılı olmalı. Bu noktada Sergen Yalçın <clears throat> dediğim gibi Sergen Yalçın'ı şöyle düşünebilirsiniz. Şu an kötü giden takıma bir şok etkisi yaratır mı? Yaratır. Buradan bir dinamizm yaratır mı? Buradan tekrar bir yarışmacı pozisyona takımı sokabilir mi? Sokabilir. Bir sabah uyandığımızda kadroda bir genç ismin yazılı olduğunu görebilir miyiz? Görebiliriz. Çünkü Beşiktaş da bunu yaptı. İşte Rıdvan'ı bir sabah bir baktık Rıdvan orada. Veya bir sabah bir baktık Ersin kalede. Genç bir kaleciydi o zamanlar. Başarısızdı da üstelik. Velhasıl böyle de bir güzel tarafı var Sergen'in. Ama Sergen Yalçın'ın kötü tarafı da uzun vadede Sergen Yalçın'la bir planlamaya gidemezsiniz. Sergen Yalçın size güven vermez. Sergen Yalçın'la işler yolunda gitmediği an Sergen Yalçın ceketini alır gider. Yani anlatabiliyor muyum? Öyle bizim evladımız muamelesini çekecek bir hoca değil. Bunun dışında Bruno Labbadia la bir görüşme var. Alman hoca şu an boşta zaten, kulüpsüz. Kariyerinde önemli takımlar var. Hamburg, Stuttgart'ta, Hertha Berlin'de, Wolfsburg'da, Hamburg'da antrenörlük yapmış. Tecrübeli bir isim. Futbolcu iken de yine Hamburg'dan Bayern'e, Karlsruhe'ye kadar birçok takımda oyunculuk da yapmış. Tecrübeli bir isim. Görüşüldüğüne dair duyumlar geldi. 4-3-3'e gönül vermiş. Ofansif bir oyun düzeniyle oynamaya çalışan bir hoca. Ama tabii yani dediğim gibi Almanlarla oynayacaksanız Almanlara zaman tanımanız lazım. Almanlar <clears throat> tanıyacaklar, tamir edecekler, o disiplini aşılayacaklar, kadroyu dizayn edecekler. Yani yabancı bir hocayla hemen bugünden yarına bir şey beklemek, etki beklemek zor. Zor. Ama bir zaman tanınacaksa, bir şeye girilecekse, yani bir plan program dahilinde hani Ertuğrul Doğan'ın hep söylediği gibi 5 yıllık makro plan diyor ya, bu 5 yıllık makro plan içerisinde bir şeyse bu, seçimse bu, yani 5 yılın 2 yılını bununla oynayacağız, 2 yılını şununla, yani böyle 5 yılın bir projesi yapılmış ve 5 yılın içerisinde bu planlanmışsa ona bir şey demem. Ama bir Alman hocayı getirip de bugünden yarına başarı beklemek, zaten ligi tanıyana kadar lig biter. <clears throat> Pirlo mesela olabilir. Ama şu an tabii Pirlo takımın başında ama iyi işler yapıyor. Çok pahalı bir hoca da değil. Yine bu Sergen'in ücretine yakın paralara oynatabilirsiniz. Yani hoca olarak alabilirsiniz. Ayrıca şöyle de bir avantajı var Pirlo'nun. Pirlo'nun bir futbolcu yelpazesi var. Bir tanınırlığı var yurt dışında. Dolayısıyla menajerler şunlar bunlar gibi istediği oyuncuyu alabilme şansı da var. Denenebilir. Yani velhasıl arkadaşlar bugün gelinen noktada yarın cumartesi, yarın ki Kasımpaşa maçı öncesinde Trabzonspor'un gündemi asla Kasımpaşa maçı değil. Trabzonspor'un gündemi hoca. Şu an Trabzonspor'un başında altyapı hocalarımızdan İhsan Derelioğlu çıkacak biliyorsunuz. O da Trabzonspor'da uzun yıllardır görev alıyor. Hayırlısı olsun. Yani gelinen bu noktada Sergen Yalçın'ın olma ihtimali %51, diğerleri %49. Sergen Yalçın'la önemli bir yol kat edildi. Sergen Yalçın'la maaş konusunda bir sıkıntı yok. Kadro kalitesi noktasında bir sıkıntı var. Hatta bir Sergen Yalçın'a yakın bir kaynaktan aldığım habere göre Sergen Yalçın'ın yani 0.6 artı 1 yıl gibi çok kulübün elini rahatlatacak bir teklif sunduğu, bu sezonu oynatalım. Bu sezon sonunda karşılıklı birbirimizden memnun kalacaksak, hedeflerimiz tutuşacaksa önümüzdeki yılı da ondan sonra imzalarız gibi çok net bir cevap verdiği ama oyuncu noktasında fazla küçülmeyi kabul etmediği gelen duyumlar arasında. Evet sevgili arkadaşlar, hayırlı cumalar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah yarın galibiyetten sonra tekrar görüşürüz.